Arkadaşlarım, kardeşlerim, geldik hepinizin korkulu rüyası olan Cumhuriyet Edebiyatı'na. Cumhuriyet Edebiyatı eser özetlerini yapacağız bugün. Yine sana önemli eserlerin içeriklerini vereceğim. Baş karakterleri şunlardır diyeceğim. Zaten baş karakterler üzerinden gitsek dahi soruyu çözme ihtimalimiz çok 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 yüksek. O yüzden onları cebimize koyarak özellikle ilerleyeceğiz. Ben sana yine içeriğini vereceğim. Onları sen gece yatmadan önce böyle parol içer gibi, ilaç içer gibi içeceksin arkadaşım. İnşallah aklınızda kalacak ve sınavda buradan gelecek olan soruyu rahatlıkla çözeceğiz. En azından içimiz rahat bir şekilde sınava gideceğiz. Beğenirsen, abone olursan, tıklarsan tıklarsan kalbimi çok mutlu edersin. Seni seviyorum. Kalbi sana gönderdim. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi birinci romanım Acı Tütün. Bir kere tütünü görünce tütün zamanı, acı tütün, hemen Necati Cumalı'ya gideceksin. Ama tütünleri ıslakla karıştırma. O Turgut Uyar'ın bir eseridir. Tütün Yorgunu da Talip Apaydın'ındır. Düşme bu tongaya, dikkat et. Burada Yusuf'u ve Ferit Taşçı'yı özellikle bil kardeşim. İzmir'de geçiyor roman. Bu da yine önemlidir. Zaten Necati Cumalı eserlerinde Ege bölgesini anlatır. Tütün piyasası açılır ancak tekelin belirlediği fiyat çok düşüktür. Tekel piyasaya katılmaz. Piyasa tüccarların eline geçer. Demokrat Parti hükümeti elli seçimlerinde tüccarlardan destek gördüğü için de onlara ne yapmak? Destek olmaktadır. Urlalı tütün ekicileri çok düşük fiyat teklif edildiği için tütünlerini satmamaya karar verirler. Ancak maalesef daha fazla direnemezler ve ister istemez tütünlerini tüccarlara satarlar ve böylece olay devam eder arkadaşlar. Burada yine dönemin toplumsal olayları bizim karşımıza getiriliyor. Dediğim gibi Necati Cumalı'da özellikle tütün üçlemesini, tütün zamanı, acı tütün ve yağmurları ve toprakları bilelim kardeşler. Ayaşlı ve kiracıları, ben bunu sana kodlama şeklinde de verdim. Dikkat et, burada Ayaşlı kimdir? Ankara'da apartman olan bir kişidir. Onun kiracıları var. Altı tane kiracısı var arkadaşlar. Ayaşlı ve İbrahim Efendi apartmanını farklı farklı kişilere ne yapar? Farklı karakterdeki kişilere kiraya verir. Burada Cumhuriyet'in ilk yıllarında dokuz odalı bir apartman dairesinin her odasını kiraya verirler. Ayaşlı ve İbrahim Efendi bir köy ağasının oğludur. Eşkıyalık, zaptiyelik, arzuhalcilik, otelcilik yapmış bir kişi olarak karşımıza çıkıyor. Bakın buradaki kişiler şu tipte kişilerdir. Bunlara da dikkat edelim. Zaten bize söyler genellikle işte apartmanı vardır, dokuz odayı kiraya vermiştir falan şeklinde. Bunlara dikkat edersek biz zaten romanı rahatlıkla çıkarabiliriz arkadaşlar. Aylak Adam Yusuf Atılgan'ın olduğunu bileceğiz. Burada Bay C, bakın tekrar diyorum, Bay C modernist postmodernist bir romandır. Bunu kesinlikle bilin. İşinizi görür. Roman kahramanı C sıra dışı biridir. Herhangi bir işi yoktur.
Kendisine miras kalmış evlerin kirasıyla geçinmekte ve kendisini aylak olarak da değerlendirmektedir. Bu romanda dediğim gibi devam ediyor bu şekilde. Bay C'yi kesinlikle bil. Baba Evi bir nevi Orhan Kemal'in kendi hayatını anlatır arkadaşlar. Yazarın diğer bir romanı olan Avare Yıllar'ın öncesini anlatmaktadır. Roman yazarın Küçük Adamın Notları adlı dizisinin ilk kitabıdır. Yokluklar içindeki bir ailenin Beyrut'tan Adana'ya uzanan öyküsü bu romanda anlatılmaktadır. Biraz önce de söyledim, bakın otobiyografik özellik taşır. Yani Orhan Kemal'in kendi hayatından izler taşır bu roman, dikkat edin. Bereketli Topraklar Üzerinde İflahsızın Yusuf, Köse Hasan ve Pehlivan Ali üç arkadaştır bunlar. Şehre giderler para kazanmak umuduyla, zengin olmak umuduyla ama bunların başlarına gelmeyen kalmaz arkadaşlar. Yani kısaca onların köyden şehre gidişleri ve o şehirde başına gelen olaylar anlatılır. Yine sinemaya uyarlanmış olan bir eserdir. Bereketli Topraklar Üzerinde. Biz İnsanlar, Peyami Safa, burada Orhan ve Vedia'yı biliyoruz. Kurtuluş Savaşı yıllarında zengin insanlardan bazıları çıkarları için işgalci devletler ile işbirliği yaparlar. Orhan da o dönemde yatılı okulda öğretmendir. Öğrencilerden vatansever Tahsin işbirlikçi aileden olan Cemil'i döver, kaşını patlatır. Orhan da Cemil'in tedavisini yaptırarak ailesine götürür. Sonra Orhan Cemil'in ablası Vedia'yı görür ve ona aşık olur. Daha sonra öğretmenlikten istifa eder ve bu şekilde olaylar devam eder arkadaşlar. Biz İnsanlar romanında Peyami Safa'nındır. Peyami Safa da bireyin iç dünyasını anlatır, özellikle eser, romanlarında, eserlerinde buna dikkat edelim. Cemo, Kemal Bilbaşar. Burada zaten Cemo var, Memo var. Dikkat edin. Roman Kürt kızı Cemo'nun etrafında şekillenir. Romandaki olaylar ilk bölümde babası Cano'nun, ikinci bölümde ise kocası Çancı Memo'nun ağzından anlatılır. Cemo'nun ağası Kevi bir ağa kızıdır. Cano onu kendi ağası için kaçırırken yolda Kevi'ye aşık olur ve kendisine alır. Arkadaşlar zaten bu eser, yani Kemal Bilbaşar toplumcu bir romancıdır. Yine toplumun durumu burada gözler önüne serilir diyebiliriz kısaca. Dikkat edelim baş karakterlere. Cemo, Memo zaten bunlar Kemal Bilbaşar'ın önemli eserleridir. Devlet Ana arkadaşlar Kemal Tahir'in tarihi bir romanıdır. Yani tarihi konulu bir romanıdır. Bakın Ertuğrul Bey, Osman Bey, Devlet Hatun. Hocam bunlar bana neyi veriyor? Tabii ki Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu veriyor. Romanda Osmanlı Devleti'nin aşiretlikten devlet olma mertebesine yükselmesi destansı bir anlatım şeklinde bizlere veriliyor diyebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi tarihi içerikli bir romandır. Dikkat edin, önemli bir romandır. dokuzuncu Hariciye Koğuşu Peyami Safa'nın önemli romanlarından birisi. Yine otobiyografik bir özellik gösterir. Dikkat et. Burada hasta genç var. Nüsret özellikle yine bilinmesi gereken Önemli karakterlerden birisidir. Bakın dediğimiz gibi otobiyografik bir özellik taşır. Psikolojik çözümlemelere sıklıkla bu romanda başvurulur. Romanın baş kahramanı ismi verilmeyen bir gençtir. on beş yaşlarındaki bu genç babasını kaybetmiş. İstanbul'un kenar mahallelerinin birinde annesiyle yaşıyor. Dizinde kemik veremi hastalığı var. Yani ayağı sakat, birkaç defa ameliyat geçiriyor ama bir türlü iyileşemiyor. Onun psikolojik durumu bu romanda bize veriliyor arkadaşlar. dokuzuncu Harbiye Koğuşu yine önemli eserlerden biridir. Esir Şehrin İnsanları Kemal Tahir'in önemli bir romanı. Burada Kamil Bey, Nermin ikilisini bileceğiz. Esir Şehir üçlemesinin ilk kitabıdır arkadaşlar. Bakın burada Esir Şehrin Mahpusu ve Yol Ayrımı adında bir üçlemeden bahsediliyor. Kamil Bey servetinin hesabını bilemeyecek kadar zengin bir paşanın oğludur. Uzun süre yurt dışında yaşamış olan Kamil Bey yine bir paşa kızı olan kültürlü Nermin Hanım'la evlenir. Evlendikten sonra Avrupa'ya giderler. Kızlar Ayşe yurt dışında dünyaya gelir. Birinci Dünya Savaşı bitince de İstanbul'a dönerler. Olaylar bu şekilde ilerler. Eskici ve Oğulları Orhan Kemal'in yine sinemaya uyarlanmış olan bir eseridir. Burada eskici var, ayakkabıcılık falan yapar. Özellikle büyük oğlu Mehmet biraz sıkıntılı bir çocuk. Yine bakın küçük oğlu var, eskicinin karısı var. Bunlar Çukurova'ya giderler arkadaşlar. Çocuğunun ısrarlarına dayanamayıp en sonunda dükkanı kapatıp Çukurova'ya giderler. Orada başlarına gelenler ve daha sonra tekrar İstanbul'a geri dönmeleri anlatılır. Kısaca arkadaşlar yine bu romanda Orhan Kemal özellikle Çukurova'yı, yoksul insanları bize göstermek ister diyebiliriz. Fatih Harbiye, Peyami Safa'nın yine önemli eserlerinden birisi. Neriman, Şinasi en önemli karakterlerdir ama Macit yine bize bu romanda verilir arkadaşlar. Dikkat edin. Peyami Safa'nın küçük hacimli ancak önemli romanlarından biridir. Romanın baş kahramanlarından Neriman, o zamanlar adı Darül Elhan olan konservatuarın Doğu Müziği bölümüne gidiyor. Daha sonra kendisiyle aynı mahallede oturan ve çocuktan beri tanıdığı Şinasi de bu konservatuarda okumaktadır. Birbirlerini seviyorlar. Neriman'ın babası Faiz Bey de gençlerin birbirine olan sevgisinden haberdar ve bu ilişkiyi onaylıyor. Olaylar bu şekilde genişliyor arkadaşlar diyebiliriz. Fatih Harbiye, Fatih, Neriman, Şinasi, Macit, bunları bilelim. Fikrimin İnce Gülü Adalet Ağaoğlu'nun romanı yine daha önce çıkmıştır. Burada Bayram var. Bayram Almanya'da işçidir arkadaşlar. Çalışır, bir sarı Mercedes alır. Zaten sarı Mercedes adıyla da ne yapmıştır? Sinemaya uyarlanmıştır.
Daha sonra Kezban vardır köyde sevdiği, gelip ona kavuşmak ister Mercedes'iyle beraber. Sonra yolda başına gelenler anlatılır arkadaşlar. En sonunda memleketine gelir. Gelir gelmesine ama hiçbir itibar görmez. Kendisini sessizce bekleyeceğini düşündüğü sevgilisi başkasıyla evlenmiş, amcası da ölmüştür. Bayram böylece gösterişli bir arabaya sahip olmanın her şey demek olmadığını öğrenmiştir, anlamıştır ama her şey için artık çok geçtir diyebiliriz. Daha sonra yapıt ismini roman kahramanı Bayram'a sevgilisi Kezban'ın hediye ettiği plakta yer alan Fikrimin İnce Gülü adlı şarkıdan alır diyor bakın. Cehalet, ihanet, zenginlik tutkusu, yalnızlık, ezilmişlik, sevgi temaları bu romanda bize verilmek istenir. Huzur, Ahmet Hamdi Tanpınar kesinlikle yine bileceğiz. Mümtaz, Nuran, özellikle bu ikili bilinecek ama yanına İhsan'la Suat'ı da ekleyebiliriz. Roman dört bölümden oluşur. İhsan, Nuran, Suat ve Mümtaz isimlerinden oluşuyor zaten. Kitabın merkezinde Mümtaz vardır. Diğer kişiler onun çevresinde yer alırlar. Mümtaz annesiyle babasının Anadolu'da ölmeleri üzerine İstanbul'a gelmiş. Ağabey diye bildiği tarih öğretmeni İhsan'ın yanında ne yapmış? Büyümüş. Önce Galatasaray Lisesi'ni, ardından Edebiyat Fakültesini bitirmiş ve son derece başarılı bir genç olarak karşımıza çıkıyor. Bu şekilde olaylar gidiyor. Dediğimiz gibi dört bölümden oluşur. Bu isimleri lütfen bilin, önemlidir, çıkmıştır. Keşanlı Ali Destanı, bakın bu bir tiyatrodur. Yine daha önce çıkmıştır. Dikkat et. Ö S Y M seviyor Haldun Taner'in Keşanlı Ali Destanı'nı. İlk epik tiyatro olarak da geçer. Dikkat et. Burada Keşanlı Ali ile Zilha var. Sinekli Dağ gençlerinden biri olan Ali, Zilha isminde bir kızı sevmektedir. Zilha'nın son derece belalı bir tip olan amcası günün birinde öldürülür. Bütün işaretler Ali'nin onu öldürdüğü yönündedir. Ali masum olmasına rağmen bunu ispatlayamaz. Ancak mahallenin en sevilmeyen insanını öldürmüş zannedilmesi ona olağanüstü bir şöhret ve itibar kazandırıyor. Daha sonra işte cezaevine giriyor, çıkıyor, muhtar oluyor. Olaylar bu şekilde genişliyor. Dediğim gibi önemli bir tiyatrodur. İlk epik tiyatrodur. Haldun Taner'indir. Dikkat edelim. Kuyucaklı Yusuf, Sabahattin Ali'nin önemli bir romanı. Burada Yusuf var, Kaymakam Selahattin Bey var. Yusuf'un kardeşi yani üvey kardeşi Muazzez var. Yine Şakir Kaymakam var. Burada Yusuf'un küçük yaşta annesi ve babası öldürülüyor arkadaşlar. Kaymakam onu evlatlık alıyor. Daha sonra büyüyorlar. Yusuf Muazzez'i, Muazzez de Yusuf'u seviyor ama tabii ki bunlar aynı evde büyümüşler. Bu arada kaymakam olayın içine giriyor. Bu arada işte Şakir de Muazzez'i seviyor. Şakir biraz sıkıntılı bir tip. Annesi Yusuf'la onu evlendirmek istemiyor Muazzez'i. Şakir zengin olduğu için ona vermesini istiyor. En son Yusuf'la Muazzez kaçıyorlar. Böyle olaylar evleniyorlar, genişliyor arkadaşlar.
En sonunda da Yusuf da Muazzez de ölüyor ve roman bu şekilde bitiriliyor. Yine önemli bir romandır, karşımıza gelebilir. Küçük Ağa romanının Tarık Buğra'nın olduğunu bileceğiz. Burada İstanbullu Hoca'yı ve Mehmet Reşit Efendi'yi, Çolak Salih'i kesinlikle bilin arkadaşlar. Yine tarihi içerikli bir romandır. Dikkat edin. Bu romanda yine Kurtuluş Savaşı anlatılır. Bakın Akşehir vurgusu burada önemli. Küçük Ağa'nın vurularak öldürüldüğünün zannedilmesi karısı Emine'nin yaşlı bir adamla evlendirilmesine sebep olur. Karısı ve çocuğundan haber getirmesi için Akşehir'e gönderilen Çolak Salih bunu öğrenince bu zor haberi vermektense Küçük Ağa'nın yanına dönmemeyi tercih eder ve kayıplara karışır. Küçük Ağa bu sırada Çerkez Tevfik Bey'in evinde onun ve kardeşlerinin ihanetini önlemekle meşguldür. Olaylar bu şekilde gidiyor. Dikkat edin Çolak Salih'e lütfen, önemlidir. Dediğim gibi tarihi içerikli bir romandır. Dikkat edin. Matmazel Noralia'nın Koltuğu, Peyami Safa önemlidir, çıkmıştır. Ferit, Matmazel Noralia, Yahya Aziz, bileceğiz bunları arkadaşlar. Ferit isimli genç yerleştiği pansiyonda bir takım tuhaf ve mistik olaylarla karşılaşır. Burada gördüğü hayaletler komşusu olan kızın bazı olayları önceden haber vermesi onu dehşetli bir psikolojiye sürükler. Zaten Peyami Sefa bireyin iç dünyasını esas alan roman grubundadır. Pansiyon dışında da aşırı uçlarda iki arkadaşından başka kimsesi yoktur. Onu sakinleştirebilen tek kişi pansiyon komşusu olan lise öğretmeni Yahya Aziz'dir. Bu şekilde olay gider. Dediğim gibi biraz daha yine psikolojik türde bir romandır arkadaşlar. Dikkat edelim, önemlidir, çıkabilir. Osmancık, Tarık Buğra'nın yine tarihi içerikli, tarihi konulu bir romanı. Osmancık var burada, Şeyh Edebali var, Orhan Bey var, Ertuğrul Bey var. Bu şekilde devam ediyor. Ertuğrul Gazi'nin oğlu Osmancık, Şeyh Edebali ile tanışana dek ele avuca sığmaz, güçlü, kuvvetli fakat gücüne hükmedemez bir genç olarak görülüşü var. Edebali ona sürekli öğütler verir arkadaşlar. Bu şekilde tabii ki Osmancık daha sonra Edebali'nin kızını sever, ona aşık olur. Ama Edebali onu Osmancık'a vermek istemez kızını. Daha sonra ona işte Osmancık'ın Osmanlı Devleti'ni kuracağını simgeler. Bu şekilde Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu kısaca anlatan bir romandır. Tarih içerikli bir romandır. Dikkat edilecek Osmancık'a. Ölmez Otu, Yaşar Kemal, Meryemce'yi aldım hemen. Bakın yıldızladım. Dikkat ediyoruz Meryemce'ye. Yine Memidik burada önemlidir. Uzunca Ali'yi de bilelim ama Meryemce en önemli kahramandır. Dağın Öte Yüzü üçlemesinin son kitabı olan Ölmez Otu'nun baş kahramanları mutlu olmayan üç kişi Sefer, Memidik ve Uzunca Ali'dir arkadaşlar. Bunlar Çukurova'da yine pamuk toplayan insanlardır. Çukurova yine burada bize veriliyor.
Bu romanda özellikle bakın Meryemce yalnızlığı, Memidik intikamı, Zeliha aşkı, Deli Bekir'in karısı cinselliği, Taşbaşoğlu inancı, Uzunca Ali çaresizliği, Muttalip Bey de gücü temsil etmektedir diyor. Yine dikkat çekici içerikli bir romandır Ölmez Otu. Yaşar Kemal'in zaten bütün eserleri önemlidir. Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilen ilk yazarımızdır. Yine iyi bir röportaj yazarıdır Yaşar Kemal, dikkat edelim. Saatleri Ayarlama Enstitüsü karşına gelebilir, dikkat et. Hayri İrdal, Halit Ayarcı kesinlikle bilinecek. Olayların Hayri İrdal'in bakış açısından anlatıldığı Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nde yetmiş altıdan bu yana istibdat, Meşrutiyet, Birinci Dünya Savaşı, Cumhuriyet dönemi insanlarının zaman içerisindeki şuursuz bocalayışı anlatılmaktadır diyor. Bakın kısaca zaten romanın özeti budur arkadaşlar. Hayri İrdal ile Halit Ayarcı'yı kesinlikle bileceğiz bu romanda. Sahnenin dışındakiler yine Ahmet Hamdi Tanpınar'ın önemli romanlarından birisi. Burada Cemal ve İhsan özellikle yine var. Yine bunun yanına Sabiha'yı da ekleyebiliriz. Romanın ilk kısmında Anadolu'dan İstanbul'a gelen Cemal'in İhsan ve Sabiha ile olan ilişkisi anlatılıyor. İkinci kısımda ise Cemal savaşın dışında kalan İstanbul'un meseleleriyle meşgul olmaya başlıyor. Bakın burada savaş var. Yine romanda savaş olduğu için sorularda Kurtuluş Savaşı'nı işleyen romanlar arasında geçer. Sahnenin dışındakiler, buna da dikkat edelim arkadaşlar. Sevgili Arsız Ölüm yine Latife Tekin'in daha önce sorulduğu bir romanıdır. Burada neler var arkadaşlar? Tabii ki Sevgili Arsız Ölüm'de, yani Latife Tekin'de biz modernist, postmodernist ögeleri görebiliyoruz. Burada Huvat var özellikle. Yine Atiye var, önemlidir. Seyit, Nuber, bunlar önemlidir ve bakın isimler biraz daha tuhaftır arkadaşlar, dikkat edin. Huvat bir gün köye açık başlı al yanaklı bir kadını Atiye'yi getirir. Köylü bu kadından o kadar çekinir ki köyde olan her türlü olumsuzluğu onun uğursuzluğundan sayar ve kadını ahıra kilitlerler. altı ay kadar ahırda kalan kadın orada bir evlat dünyaya getirince köylü onun bir yaratık olmadığına, kendileri gibi bir insan olduğuna ikna olur ve onu ahırdan çıkarır. Doğan çocuğa Nuber adı verilir. Nuber'den sonra Halil, Seyit, Mahmut, Dirmit adlarında dört çocuk daha olur ve olaylar bu şekilde devam eder. En sonunda Atiye hasta olur ve dilek olarak çocuklarının geleceğini görmek ister. Onlara anlatamayacağına dair türlü yeminler eder ama Dirmit'i elinde al bayrakla koştuğunu, Halit'i yanında Zekiye ve oğluyla yürüdüğünü, Seyit'i elinde bir kaynak makinesi, başında bir kasketle gördüğünü, Mahmud'u kocaman çelik gönyeler, pergeller ve gitarlarla gördüğünü, zavallı Nuber'i ise kocasız gördüğünü de söylemeden edemez. Dediğim gibi modernist, postmodernist içerikli bir romandır. Dikkatli olacağız. Sözde Kızlar, Peyami Safa, Peyami Safa deyince hemen aklıma Bireyin İç Dünyası gelir.
Burada Nazmiye Hanım'ı, Behiç'i, özellikle yine Mebrure'yi aldım ve yıldızladım. Yunanların Batı Anadolu'yu işgal etmesinden sonra Bursa'dan İstanbul'a gelen Mebrure burada uzaktan akrabaları Nafi Beyler'de kalır. Onun İstanbul'a geliş sebebi işgalcilerin zulmünden kaçıp bu ailenin himayesi altına sığınmaktan çok Anadolu'dayken kaybettiği babasından haber almaktadır. Ancak Mebrure İstanbul'a gelirken aklına dahi gelmeyecek meselelerle karşı karşıya kalır ve bir kendini olay örgüsünün içerisinde görür arkadaşlar. En sonda işte bakın ne diyor? Mebrure'ye kendini veren Belma intihar eder diyor. Bu meselenin etkisiyle Behiç'ten uzaklaşan Mebrure bu sıralarda babasının izini bulur. Arkadaş Fahri ile babası İhsan Efendi'nin yanında Anadolu'ya gider diyor. Yine burada bireyin psikolojisi gözler önüne seriliyor. Tutunamayanlar Oğuz Atay önemlidir. Yine karşımıza çıkmıştır, çıkacaktır. Selim Işık'ı aldım, Turgut Özben'i aldım ve Olrich'i aldım. Bu üç roman karakterinden birini gördüğünde zaten sen direkt tutunamayanlara gidersin. Çok ebatlı kalınca bir romandır. Turgut Özben evli ve iki çocuk babasıdır. Mühendistir, rahat bir hayatı vardır. Selim'in intiharından sonra bir dönüşüm sürecine girecek. Kendi benliğini sorgulamaya başlayacaktır ve biz burada modernizmin önemli etkilerini göreceğiz arkadaşlar. Daha sonra bakın Selim'in son zamanlarında Türk Tutunamayanları Ansiklopedisi hazırladığı anlaşılır. Hüsnü Ergeç, Ahmet Çekingen, Nazmi Erdoğdu yazdığı bazı tutunamayan karakterleridir diyor. Yani bu karakterleri bize anlatıyor ve bu roman yetmiş yılında T R T Sanat Ödülünü de kazanmıştır. Önemli bir romandır. Arkadaşlar dikkat edilmesi gereken yine önemli eserleridir. Zaten size verdiğim bu eserlerin hepsi önemlidir. Bunlardan başka ben sana yüzlerce daha eser verebilirim ama bakın sınırladık kendimizi arkadaşlar. Dikkatli olun. Tütün Zamanı, Necati Cumalı'nın üçlemesi. Zaten tütün Ege bölgesi dedi mi ben kime giderim? Necati Cumalı'ya giderim. Burada Zeliha önemli karakterlerden birisidir arkadaşlar. Acı Tütün'ün dediğim gibi bir değişiği, zaten bu bir üçlemedir. Zeliha'ya yani Zeliş'e burada dikkat edin. Tütün işçilerine dikkat edin. Soruyu rahatlıkla çözebiliriz burada. Yalnızız romanı Peyami Safa'nın yine bireyin iç dünyasını esas alan romanlarından birisi. Burada Feriha var önemli karakterlerden. Yine Selmin burada önemlidir. Mehfaret de yine burada önemlidir. Romanın öyküsü İkinci Dünya Savaşı'nın hemen ardından İstanbul Yeşilköy'deki bir köşkte başlar. Bu evde yaş sıralamasına göre Mefaret, Samim, Besim isimli üç kardeş yaşamaktadır. Aynı zamanda Mefaret'in Dame de Sion Lisesi'ne giden kızı Selmin de aynı evde kalmaktadır diyor. Mefaret'in bir de Aydın isimli oğlu var ve o da Galatasaray Lisesi'nde okuyor. Selmin Ferhat isimli bir genç kızla ne yapıyor? Nişanlanıyor.
Bu şekilde olaylar devam ediyor. Yine dediğim gibi bireyin iç dünyasını işleyen eserlerden biridir Yalnızız romanı. Yılanların Öcü Fakir Baykurt yine sorulmuştur. Dikkat edin. Irazca Karabayram burada önemlidir. Fakir Baykurt zaten toplumcu gerçekçi roman grubundadır. Burada da toplum işlenir. Yine dikkat edelim. Olaylar Burdur'a bağlı seksen haneli bir köy olan Karataş köyünde geçer. Karabayram anası Irazca, karısı Hatice ve üç çocuğuyla babadan kalma bir evde zar zor geçiyorlar. Bak köy var, muhtar var. Bunlar karşı karşıya geliyor arkadaşlar. Önemlidir. Köy var. Dikkat ediyoruz. Son olarak bir de Yorgun Savaşçı romanımız var. Kemal Tahir'in yine tarihi içerikli bir romanıdır. Milli mücadele dönemi ele alınan konulardandır Yorgun Savaşçı'da. Tamam hocam, bunu aldım. Cemil'i, Neriman'ı, Çerkez Reşit Bey'i de aldım. Yorgun Savaşçı Kemal Tahir'in milli mücadeleyi işleyen önemli bir romanıdır diyebiliriz. Bunlar yeter arkadaşlar. Bakın burada önemli eserleri size verdim. Siz bunları okuyun. İçeriklerini ben size bunların verdim. Oradan özetlerine dikkat ederek okuyun. Notlarınızı alın. Baş karakterlere de dikkat ettiğinizde hiçbir sıkıntı inşallah yaşamayacağınızı göreceksiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bu şekilde bu seriyi de bitirdik. İnşallah başka önemli noktalara değinerek ben sizi desteklemeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.